Merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi beş beşinci bölüm özeti ve altıncı bölüm fragman analiziyle sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dünkü bölüm Acil Durum Konseyi ile başladı. Takım değiştiren isimler açıklandı. All Star takımının en iyi üç oyuncusu Gönüllüler takımına girerken, Gönüllüler takımından da zayıf diyebileceğimiz üç yarışmacı All Star takımına geçti. Zaten yavaş yavaş yükselen bir Gönüllüler takımı vardı. Yeni gelen üçlü de takımı fazlasıyla güçlendirdi. Prodüksiyon takımları eşitleyeyim derken sanki mavi takımı daha fazla güçlendirmiş oldu. Yine bir den- dengesizlik var gibi. Eğer bu şekilde giderse prodüksiyonun yeni adımlar atacağını ve eski yarışmacılardan takımlara istenilen isimleri dahil edeceğini düşünüyorum. Dünkü dokunulmazlık oyununun kazananı Gönüllüler oldu ve yine güne damgasını vuran, dokunulmazlık sembolünü takımı adına alan kişi Batuhan Karacakaya oldu. Batuhan'ı tebrik ediyorum. Sezon sonuna kadar bu şekilde gider umarım. Şampiyonluğu hak eden bir yarışmacı. Düne damgasını vuran bir diğer olay ve konseyde uzun süre konuşulan olay Dilşah ve Yağmur tartışmasıydı. Dilşah'ın yaptığı hareketin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yaptığı hareketin arkasında durmaması da ayrı bir sorun. Bence bu şekilde devam etmemeli, seyir keyfi vermiyor. Yeni bölüm fragmanına gelecek olursak Yusuf ve Efecan arasında başlayan tartışmanın Adem ve Yusuf arasında yükselerek devam ettiğini görüyoruz. E, bu konuda konseyde konuşulacaktır. Bugün dokunulmazlık oyununda Batuhan Karacakaya ve Adem Kılıççı karşılaşması izleyeceğiz. İkisi de Survivor'da ad yapmış yarışmacı ama ben bu karşılaşmanın kazananının Batuhan olacağını düşünüyorum. Heyecanlı bir karşılaşma olacak. Bugünkü dokunulmazlık oyununda ise yine mavi takım kazanacaktır. Oylama Barış ve Batuhan Gökgöz arasında geçecektir. Ama fazla oy farkıyla Batuhan'ın potaya gideceğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.